Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evdeki imkanlarla maske yapımını anlatacağım. Bilindiği üzere tüm dünyayı etkisi altına alan bir salgınla mücadele ediyoruz. Koronavirüsüne karşı tedbirlerin başında kişisel hijyen ve koruyucu ekipman gelmekte. O halde bizler de kendi önlemimizi almalıyız. Maske için seçeceğimiz kumaşta dikkat edilmesi gereken en önemli husus kumaşın sentetik olmaması. Pamuklu, ince iplik, sık dokulu bir kumaş kullanacağız. Ben evde böyle bir kumaşım vardı. Ama siz e, evinizde bir yastık kılıfının parçası olabilir, pamuklu olan. E, işte kullanmadığınız eskiyen bir atlet parçası olabilir. Ya da işte e, bir gömleğinizin, eskimiş bir gömleğinizin parçası olabilir. Ama mutlaka sentetik olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. E, pamuklu, dokusunun ütülenebilir, yıkanabilir özellikte olması gerekiyor arkadaşlar. Evde illa makine olmasına gerek yok. Ben şimdi size bunu elle dikiliş şeklini anlatacağım. Makineyle de yine yaparız. Kumaşımızın eni otuz santim, boyu da yirmi bir santim arkadaşlar. Ee, maskemizde kullanacağımız bir diğer aparat ise, ben mevcutta kullanmış olduğum bir maske vardı. Onun kenarlarından kendi lastiklerini söktüm. Ee, çok rahatsız edici olmasın, bu lastikler daha rahat diye. Bir de arkadaşlar, bu çok önemli bir husus. Ee, ben görüyorum bazen etrafta yapanlardan. Ee, bu maskelerin içinde bir tel var. Bunlar daha tutucu, maskenin kaymamasını sağlayan bir madde. Bu teli de çıkarttım ben arkadaşlar yine maskenin içinden. Şuradan çok kolay çıkıyor zaten hemen. Bu teli de mutlaka kullanın. Ee, maske yok ama biz evde işte lastik var, lastiği yaparız ama bu teli nasıl yap- kullanabiliriz derseniz arkadaşlar, e, evde mutlaka biz hanımlar bilirsiniz fırın poşeti kullanırız. Fırın poşetlerinin içerisinde de yine o poşeti bağlamak için bu şekilde e, teller mevcut. O teli de kullanabilirsiniz ama mutlaka tel kullanmak lazım diye düşünüyorum. E, daha tutucu, daha e, güzel oluyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle kumaşımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. İsterseniz kolaylık olsun diye ütüleyebilirsiniz de. Öncelikle şu kenarlarını dikiyoruz arkadaşlar.
Ee, buradan devam etmiyorum arkadaşlar. Şuradan tekrar devam edeceğim. Çünkü bu kısım üst burun kısmımıza gelecek. Alt kısma gelsin istiyorum. Şurada biraz açık yer bırakacağız çünkü çevirebilmek için. Evet. Şimdi bir santim kadar boşluk bıraktım arkadaşlar. Buradan dikişimizi çevireceğiz. Buradan kumaşımızı çevirerek şöyle iğne kısmı. İğneyi çıkarmadım arkadaşlar. Tekrar çünkü dikmeye devam edeceğiz. O kısmı kapatacağız. Şu şekilde.
Evet. Şimdi bu aşamada orayı kapatmadan önce arkadaşlar şu telimizi içine bir koyalım. Şöyle şuraya. Evet. Şöyle iki parmak, bakın kenarlarında iki parmak kalacak şekilde. Şöyle de bakın. Şu şekilde telimizi buraya bir sabitleyelim. Aşağıya kaymasın. Bir tane de şuradan tutturursak tamamdır. Evet arkadaşlar, bunu yapabilmek için illa terzi olmaya gerek yok. İğne, iplik, e, azıcık dikiş dikebiliyorsak çok rahatlıkla yapabiliriz. Herkes yapabilir. Ben dikiş bilmiyorum, benim evimde dikiş makinesi yok diye endişe etmeyin. Bakın iki dakikada elimizle dikiyoruz. Ben şu an biraz kamerayla mücadele verdiğim için zaman alıyor ama normalde çok hızlı bir şekilde halloluyor. Şu şekilde.
Telimizi buraya sabitlemiştik. Şuradaki şu dikmiş olduğumuz yerden şöyle içe doğru orada bir aralık var. Bakın boşluk var. Düğümümüz gözükmesin diye onu oraya gizledik arkadaşlar. Mümkün olduğunca ince ilerleyeceğiz. Küçük. Telimiz bakın elimi şöyle dokunduğumda burada sağa sola kaymasın diye bir de şöyle yukarıdan aşağıya doğru sabitlersek. Şu toplu iğneyi çıkartayım. Şöyle bükerseniz daha kolay oluyor arkadaşlar.
Diğer ucunu da yine şu şekilde sabitledim. Şöyle arkadaşlar içeriye doğru iğnemizi bakın arkasından geçirmeden şöyle içten geçirip makasla kesiyoruz. İp içeride kalmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi pilelerimizi yapacağız. Pile kısmına geldik. Burun kısmı olan yerden şöyle çok küçük, bakın şöyle kenarından da göstereyim. Bir kat yapıyoruz. Şöyle toplu iğnemizle bunu sabitleyelim. Evet. Şöyle. Şimdi ikinci pilemizi de yapıyoruz. Diğer pilenin alt kıvrımına gelecek arkadaşlar o da. Şöyle elimizde de bakın bu şekilde Şöyle geçirelim. Bunu da şöyle, tamamdır. İkinci pilemizi de yaptık. Ve üçüncü pilemiz. Bunu da şu şekilde diğer tarafını da katlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi lastiklerimizi de sabitleyip maskemizi bitireceğiz arkadaşlar. Pilemizin iç kısmına gelecek şekilde lastiğimizi de sabitliyoruz. Bunu da şuradan arkadaşlar pilelerin arasına gelecek şekilde diğer tarafını da sabitliyorum.
Şu haliyle aslında oldu. Evet arkadaşlar. Şu şekilde maskemizin kenar kısımlarını dikiyoruz. Lastiğin olduğu kısımları bir iki kez üzerinden geçerek sabitliyoruz arkadaşlar. Çekerken kopmasın diye. Evet arkadaşlar, maskemiz bu şekilde diktik. Çok rahat, bakın. Geniş, yüzü tam kapatabilecek genişlikte. Şu şekilde yüzünüzü saracak. Evet arkadaşlar, maskelerimizi diktim. Bakın bu elde diktiğimiz, şöyle göstermek istiyorum yakından.
Yani makinem yok, ben dikiş bilmiyorum gibi hiçbir şeye sıkıntı duymanıza gerek yok. Bakın açıldığında da yüzü tam kaplayacak şekilde şöyle. Bu da makineyle diktiğim. Maskeyi takarken de ters ve düz kısmını nasıl anlayacağız arkadaşlar? A, İç kısma gelecek kısımdaki pile aşağı tarafa bakıyor olacak. Buradaki mantık şu. E, biz nefesimizi verirken dışarıdan hava girmiş olacak. Dışarıdaki pilelerden de şu şekilde. O yüzden takarken tersini düzünü de bu şekilde anlamış olacağız. İnşallah tez vakitte bu hastalıktan da bu virüsten de kurtulmayı nasip eder Rabbim.
Videomu ilk kez izliyorsanız beğen butonuna basmayı ve bundan sonraki yeni fikirlerde buluşmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla, mutlu kalın.